Vergi bilenler.
Kısmi tevkifat uygulanacak hizmetler ve teslimlere bakalım. Arkadaşlar on beş çeşit hizmet var. Hepsini tek tek işleyeceğiz. Hepsinin detaylarına beraber ineceğiz. Burada ne demiştim? Tevkifatla alakalı sizin bu tevkifat arasında sayılanlar arasında örneğin bir hizmet alındı. Bu tevkifatla alakalı on beş hizmet arasında değilse tevkifatın uygulanmayacağını ifade edebilirim. Tabii diğer hizmetler hariç, onu anlatacağım. Evet, kısmi tevkifatın ilki yapım işleri ve bu işlerle birlikte ifade edilen mühendislik, mimarlık ve etüt proje hizmetleri olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada bir yapım işi var. İşte bu yapım işiyle alakalı bir tevkifat durumu söz konusu olacak. Yakından bakalım biraz daha. Şimdi bakın, kapsama giren alıcılar kimler? Yani tevkifat olması için hangi alıcıların bu kapsamda olması gerekiyor? Birincisi belirlenmiş alıcılar. Evet, belirlenmiş alıcı kapsamındaysanız örneğin devlet dairesi. Bir, bir Maliye Bakanlığı diyelim ki bir inşaat yaptırıyor size. E, bu noktada belirlenmiş alıcı olması nedeniyle kendisine e, size bir ödeme yapılırken tevkifat yapması gerekecek. E, şu bölüm yeni geldi. Nispeten yeni bir uygulama. K D V, bakın K D V mükelleflerine ifa edilen ve K D V dahil toplam beş milyon lira ve üzerinde olan e, işlerde de yine artık tevkifat söz konusu oluyor. Burada da yine K D V mükellefleri, bakın belirlenmiş alıcılar arasında K D V mükellefleri farklı bir e, yer e, alır. Yani K D V mükellefleri deyince biraz daha genel, daha böyle daha çok mükellefi e, kapsıyor. Ama buradaki ama temel ayrım beş milyonun üzerinde olması. beş milyonun altındaysa belirlenmiş alıcı değilse K D V tevkifatı olmayacağı anlamına geliyor. Oran dört bölü on. Nispeten düşük bir oran diyebiliriz. Ne diyor yani? Örneğin yüz bin liralık bir K D V varsa alıcıya diyor ki ey alıcı, yüz bin liralık hesaplanan K D V'yi satıcıya ödemeyeceksin. Ne yapacaksın? dört bölü onu olan yüz bin liranın kırk bin lirasını gideceksin bana yatıracaksın. altmış bin lirayı ona yatıracaksın. Ona ödeyeceksin diyor. Kapsama neler giriyor? Bina, karayolu, demiryolu, otoyol, havalimanı, rıhtım, liman ve inşaat işleri gibi inşaat işleri ee, ve işte e, sayılan yapılar ve inşaat işleriyle ilgili tesisat, ısıtma, soğutma sistemi, ses sistemi, görüntü sistemi, her türlü bakım, boya, boya, boya badana dahil her türlü bakım, onarım, dekorasyon işleri, montaj, demontaj işleri ve bu işler yukarı belirtilen yapılarla ilgili olmakla birlikte inşaat işinden sonra ya inşaat işinden bağımsız olarak yapılması halinde bu kapsamın tevkifata tabi tutulacağı net bir şekilde ifade ediliyor. Önemli ayrıntısı şu, yapım işleriyle birlikte ifade edilen mimarlık, mühendislik, etüt, plan, proje hizmetleri de arkadaşlar dört bölü on K D V tevkifatına tabi. Buradaki nüans yapım işleriyle birlikte ifade edilmiş olması. Şimdi özellik arz eden konularına biraz bakalım. Yüklenicileri tarafından tamamen ya da kısmen alt yüklenicilere veya daha alt yüklenicilere devredilen yapım işlerinde işi devreden her yüklenici tarafından kendisine ifa edilen hizmete ait K D V üzerinden tevkifatı e, tevkifat yapılır deniliyor. Bakın bu önemli. Burada şunu söylüyor. Yani siz diyelim ki bir inşaatınız vardı. İnşaatla alakalı işte inşaatın e, kaba inşaatı başka bir taşerona verdiniz. İşte çelik konstrüksiyon işini başka bir taşerona verdiniz. E, yani alt yükleniciye verdiniz. E, atıyorum camları başka bir yükleniciye verdiniz. E, bunlar böyle e, bunların alt yüklenicileri de olduğu hiç önemli değil. Burada işi devreden her yüklenici tarafından tevkifat yapılması gerekir. Yani üstte bir tevkifat oluyorsa o zaman o tevkifat böyle aynı bir virüs gibi diğer e, alt taşeronların da yapması gerekecek. En, en alt taşerona gidene kadar her birinden tevkifat olacağı anlamına geliyor. Alıcının belirlenmiş alıcılar arasında yer almaması veya K D V mükelleflerince yapılan yapım işi bedelinin beş milyonun altında olması halinde ilk yüklenicinin ve alt yüklenicilerin bu kapsamda hizmetleri tevkifata tabi tutulmayacağı da yine ifade ediliyor. Yani burada yine tebliğde ifade edilmiş. Yani belirlenmiş alıcı değil ki alıcı tevkifat yapsın ya da K D V mükellefi ama beş milyonun altında bir iş. O zaman ne olacak? Alt yükleniciler olarak ben yapacak mıyım? Hayır, yapmayacağım diyor değerli arkadaşlar. E, dilerseniz e, daha detayına da inebilirsiniz. Tebliğde daha kapsamlı bilgiler yer alıyor ama bence bu kadarı yeterli. Şimdi etüt, plan, proje, danışmanlık ve denetim ve benzeri hizmetler de de yine tevkifat oluyor arkadaşlar. Ona yakından bakalım. Hedef kitlemiz belirlenmiş alıcı. Bakın K D V mükellefleri bu kapsama girmiyor. Belirlenmiş alıcılar bir danışmanlık hizmeti alırsa, bir plan, proje, denetim hizmeti alırsa arkadaşlar dokuz bölü on oranında K D V tevkifatı yapacak. Bakın ne kadar yüksek bir oran. Yani neredeyse K D V'nin tamamını devlete yatıracak. dokuz bölü on oran. Kapsam, plan, proje, ekspertiz, teknik, ekonomik, mali ve hukuki alanda sunulan danışmanlık, müşavirlik gibi hizmetler bu kapsama giriyor. Yapım işlerinden bağımsız ve ayrı olarak verilen mimarlık, mühendislik gibi hizmetler de arkadaşlar bu kapsamda değerlendiriliyor. Az önce ne demiştik? Yapım işiyle birlikte veriliyorsa e, o kapsamda dört bölü ona girecektir. Ama bağımsız ve ayrı olarak veriliyorsa bu tarz etüt, plan, proje hizmetleri dokuz bölü on oranında K D V tevkifatına tabi olduğunu ifade edebiliriz. Önemli ayrıntılar var. Avukatların hukuki ihtilaflarla ilgili olarak yargı mercileri nezdinde veya yargı kararlarının sonuçlarıyla ilgili olarak vekalet akdi çerçevesinde verdikleri hizmetler tevkifata tabi tutulmuyor. Ama avukat örneğin bir firmanın danışmanlık hizmeti vermeye başladı. E, dedi ki işte e, şu şekilde bir pazar araştırması yaparsak hukuki olarak burada siz avantajlı olursunuz filan gibi böyle bir danışmanlık hizmeti verdi diyelim ki avukat ilgili belirlenmiş alıcıya. Bu durumda arkadaşlar bu danışmanlık hizmeti K D V tevkifatına tabi olacaktır. Ama vekalet akdi çerçevesinde veriyorsa bu kapsama girmeyecektir. Tabi avukatlarla yapılan sözleşmede avukatlık ve danışmanlık hizmetleri birlikte yer alıyorsa ve bu iki unsur ayrı ayrı ücretlendirilemiyorsa o zaman idare diyor ki ben kusura bakma toplam sözleşme bedeli neyse ben hepsinden tevkifat alırım diyor. Bunu ayrıştırmak önemli. Avukatlarla böyle bir hizmet e, alacaksanız tevkifatın niteliği noktasında önem arz ettiğini söyleyebilirim.
Makine, teçhizat, demirbaş ve taşıtlara ait tadil bakım ve onarım hizmetleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir asansör var. Mesela bu asansörün elektronik aksamları e, ne yapılıyor? Tadil oluyor veya işte bir araç var. Aracın motorunun bakımı yapılıyor. Lastikleri değişiyor vesaire. Rot balansı yapılıyor. Yani bakım onarım yapılıyor arkadaşlar. Burada kapsama giren alıcılar belirlenmiş alıcılar. Bakın K D V mükellefleri değil, nispeten daha dar bir mükellef grubu var belirlenmiş alıcı. K D V tevkifat oranının yedi bölü on olduğunu görüyorum. Nispeten yine yüksek bir oran. Kapsama girenlere ait ve bunlara tahsis edilen ve faaliyetlerinin yürütülmesinde kullanılan makine, teçhizat, demirbaş ve taşıtlara ait tadil, bakım, onarım hizmetleri tevkifat kapsamında değerlendiriliyor değerli arkadaşlar. Burada önemli ayrıntı bence şu: malzeme, yedek parça ve sarf malzemesi gibi teslimler de bakım ve onarım hizmetine dahil bulunuyor arkadaşlar. Yani siz örneğin şu asansörün işte bir takım e, teknik e, madde e, ekipmanlarını yenilemeniz gerekti. Burada mal teslimi de oldu yani içerisinde. Yani sadece burada işçilik yok. Aynı zamanda bir takım mal teslimleri de oldu. İşte ne oldu? Şuradaki küçük düğmeler değişti ya da şu e, gövde kısmı değişti. Her neyse. Arkadaşlar bu kapsamda da yine her ne kadar hizmet gibi olmasa da mal teslimi gibi değerlendirilmiş olsa da tevkifat noktasında tamamından tevkifat uygulanacağı net bir şekilde ifade edilmiş. Evet, ısıtma soğutma sistemleri, havalandırma sistemi, ses sistemi, görüntü sistemi, asansör ve benzerine yönelik bakım ve onarım hizmetleri bu bölüm kapsamında tevkifata tabi tutuluyor. Bunların ilk yapımı ya da tamamen yenilenmesinde ise ne yapıyoruz? Yapım işi kapsamında tevkifata tabi olduğu ifade edilmiş. Bir diğer başlık yemek servisi ve organizasyon hizmetleri. Arkadaşlar beyanname düzenleme programında zaten yemek servisi ayrı bir sekme satırda, organizasyon hizmetleri ayrı bir satırda görünüyor. Gördüğünüz gibi burada bir organizasyon yapılmış. Bu organizasyondan dolayı bir tevkifat olacak. Tabi kapsama giren alıcı varsa. Yine aynı şekilde burada da bir yemek hizmetini görüyorsunuz. Yemek servisi hizmetini görüyorsunuz. Daha yakından bakalım. Kapsama giren alıcılar, belirlenmiş alıcılar önemli arkadaşlar. Belirlenmiş alıcılar yine dar bir, e, nispeten daha dar bir alıcı kitlesi var. E, tevkifat uygulayacak bir kitle var. K D V tevkifat oranı beş bölü on, yarı yarıya. Çok yüksek olduğu söylenemez. Yemek servis hizmetleri belirlenmiş alıcıların idare kurum ve kuruluşların personel, öğrenci, hasta, müşteri, misafir, yolcu sıfatı taşıyan kişilerin yemek ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yap-, yapacakları hizmet alımlarını kapsıyor. Arkadaşlar örneğin işte Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın öğlen yemeğini karşılamak üzere bir firmayla anlaşıldı. Ne olacak? Hazine Maliye Bakanlığı belirlenmiş alıcılar kapsamında değerlendiriliyor. Dolayısıyla ne olacak? Burada bir beş bölü onluk K D V tevkifatı söz konusu olacak. Yemeğin tevkifat yapmakla sorumlu idare, kurum ve kuruluşlara ait bir yerde hazırlanması ya da tüketilmeye hazır halde temin edilmesi tevkifat uygulamasına engel değildir. Yani sen mutfakta bunu ister hazırla, ister dışarıda hazırla, gel burada servis et, fark etmez, tevkifat olacak. Organizasyonla alakalı ise şöyle bir durum var. Belirlenmiş alıcılar olarak sayılan idare, kurum ve kuruluşların konser, fuar, kutlama, parti, kokteyl, davet, kongre, seminer, panel, Tanıtım ve benzeri hizmet alımları bu bölüm kapsamında tevkifata tabi tutuluyor değerli arkadaşlar. Söz konusu hizmetleri veren mükelleflerin organizasyonun yapıldığı yeri işletenlerden aldıkları hizmetler tevkifat uygulaması kapsamında değil. Yani otel veya salon, bu noktada organizasyon yapıldığı yer ve bunu işletenlerden aldıkları hizmetler tevkifat kapsamına girmiyor. Ama bu durum organizatör firmaların hizmet verdikleri idare, kurum ve kuruluşlar adına düzenledikleri faturalarda yer alan toplam tutar üzerinden tevkifat uygulamasına da engel değil. Burada organizatör firmalar değerli arkadaşlar toplam tutar üzerinden K D V tevkifatı yapması gerekecek. Yine organizasyon hizmetleriyle alakalı önemli bir ayrıntı. Oranım beş bölü on. İş gücü temin hizmeti arkadaşlar, iş gücü temin hizmetleri de yine B D P'de iki satır halinde görünüyor. Biri iş gücü temin hizmeti, diğeri özel güvenlik olarak karşınıza çıkıyor. İşte bir özel şoför veya bir özel güvenlik veya buradaki inşaat işçileri arkadaşlar inşaatta gelmişler, çalışıyorlar. Ee, burada inşaat işinden bağımsız işçilerin e, temin edildiğini e, düşünebilirsiniz. Buradaki ince ayrıntı şu arkadaşlar. Gerek özel güvenlik, gerekse bu şoför, gerekse buradaki çalışan işçiler, bunların sevk ve idaresi hizmeti alan alıcıdaysa eğer ve bir sözleşmeyle bağlı değilse bunlar o hizmeti alanla, bu durumda arkadaşlar iş gücü temin hizmeti oluyor. Nasıl oluyor onu anlatalım. Şimdi belirlenmiş alıcı ve K D V mükellefleri, bakın çok geniş bir yelpaze. Nerede? Hepsi var. Bütün K D V mükellefleri ve belirlenmiş alıcılar var. Oran yüksek, dokuz bölü on. Şimdi burada şöyle bir şey deniyor. Diyor ki temin edilen elemanların hizmeti alanla ücretli statüsünde hizmet akdiyle bağlı olmaması gerekmektedir. Evet, ücret bordrosu düzenlenmesin ve temin edilen elemanların hizmeti alanın sevk, idare ve kontrol altında çalıştırılması gerekiyor arkadaşlar. Elemanların işletmenin mal ve hizmet üretimi safhalarında herhangi birinde çalıştırılması halinde sevk, idare ve kontrolün hizmet alan işletmede olduğu kabul ediliyor. Arkadaşlar yani şunu söylüyor. Siz faaliyetinizle alakalı bu elemanları aldınız. Bu elemanları siz yönlendiriyorsunuz. İşte şunu şurada yap, bunu burada yap, onu orada yap. Ne oluyor arkadaşlar? Siz yönlendirmiş oluyorsunuz. Bir sözleşmede yoksa aranızda bu durumda iş gücü temin hizmeti kapsamında değerlendirilecektir arkadaşlar. Evet, P T T Anonim Şirketi'nin tüm hizmet alımları bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinden itibaren değerli arkadaşlar bu kapsamda tevkifata tabi. Yani sınavda soru olarak belki karşınıza çıkabilir. Çünkü güncel bir konu ama gündelik hayatta karşınıza çıkmayacaktır. Yapı denetim hizmetleri. Bakalım yapı denetim hizmetleriyle ilgili ne demişiz? Belirlenmiş alıcı ve K D V mükellefleri. Evet, geniş bir yelpaze. K D V oranı dokuz bölü on. Her türlü e, bu tür hizmetler arkadaşlar esas itibariyle temin edilen elemanların hizmeti alanla işletmenin yapı denetim firmalarınca verilen yapı denetim hizmetini oluşturuyor. dokuz bölü on yüksek bir oran ve tüm K D V mükellefleri ve belirlenmiş alıcılar kapsama giriyor. Yelpaze oldukça geniş. Fason olarak yaptırılan tekstil ve konfeksiyon işleri, çanta ve ayakkabı dikim işleri ve bu işlere aracılık hizmetleri. Evet arkadaşlar, burada bir fason imalathane görüyorsunuz. Burada bakın ince ayrıntı şu. Buradaki hanımefendiler fason tekstil işiyle iştigal ediyor ve dikim işi yapıyorlar. Bakın şuradaki iplik, şuradaki kumaş, İşte şurada gördüğünüz iplikler arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bir önemli ayrıntıya hizmet ediyor. Bakın şöyle ki. Önce bir anlatalım. Belirlenmiş alıcı ve K D V mükellefleri bu kapsamda. Evet, yine geniş, en geniş yelpaze burada söz konusu. Oran yedi bölü on. Evet, nispeten de yüksek bir orandan bahsediyoruz. Arkadaşlar fason tekstil işlerinde e, bu uygulama söz konusu olacak. Fason çanta, kemer, cüzdan, benzeri ayakkabı e, dikim işleri de bu kapsama giriyor. Bu işlere aracılık yapılıyorsa burada da bu kapsama giriliyor. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi buradan önemli ayrıntısı fason tekstil dediğimiz şey ne? Onu bir netleştirelim. İmal edilecek malla ilgili ana ham madde başta olmak üzere ham maddelerin fason iş yaptıranlarca temin edilmesi gerekiyor. Az önce saydığım ipliktir, kumaştır, işte düğmedir, her neyse bunlar arkadaşlar işi yaptıranlarca, yani kim alıcı tarafından temin edilmesi gerekiyor. Bu durumda değerli arkadaşlar fason tekstil kapsamına giriyor ve tevkifat söz konusu oluyor. Devam edelim. Turistik mağazalara verilen müşteri bulma ve götürme hizmetleri, yani hanutçuluk diye geçiyor. Buradaki ince ayrıntı bence şu. Kapsama giren alıcılar, bakın belirlenmiş alıcılar değil, K D V mükellefleri. Oran dokuz bölü on. İşte ne oluyor? Bir turizm acentası, rehber, her kimse bunlar işte geliyorlar bir firmaya, diyorlar ki işte senin işte halını, halıcı dükkanına bunları müşterileri götürüyorlar diyelim ki, onlara göre onlardan bir takım para kazanıyorlar bu işlemlerden dolayı. Bunlar arkadaşlar dokuz bölü on oranında K D V tevkifatı olacağı ifade edilmiş. Gündelik hayatta çok sık karşılaşılan bir konu olduğunu düşünmüyorum ama sınavlarda gelebilir. Spor kulüplerinin yayın, reklam ve isim hakkı gelirlerine konu işlemleri önemli arkadaşlar. Bakın Edin Dzeko'nun göğsündeki Otokoç firması. Otokoç. Ya da Şükrü Saraçoğlu stadyumunun e, mesela burada işte Audi'nin reklamı var gördüğünüz gibi. İşte Doğuş Oto'nun reklamı var vesaire. Şimdi bunlar mesela arkadaşlar. Bunlardan dolayı ne yapıyor? Fenerbahçe bir gelir elde ediyor değil mi? İşte bu Fenerbahçe'nin elde ettiği bu reklam gelirleri veya birazdan söyleyeceğim yayın, isim hakkı gelirleri arkadaşlar ne oluyor? Tevkifata tabi. Yani Otokoç Fenerbahçe'ye bir ödeme yaparken diyor ki ben valla size bir ödeme yapacağım. Göğsünüzde benim reklamımı gösterdiniz, tamam. Ama ben bu ödemeyi size yaparken bu reklam hizmeti alıyorum çünkü onlardan. Buradaki K D V'nin bir kısmını Fenerbahçe'ye veremiyorum. Nereye veriyorum? Devlete yatırıyorum. Fenerbahçe onu iade alabilecekse alacak diyor. Aslında temel mantığı o. Detaylarına daha yakından bakalım. Alıcılar belirlenmiş alıcılar ve tüm K D V mükellefleri olduğunu görüyorum. Oran K D V tevkifat oranım dokuz bölü on. Gerçekten yüksek bir oran arkadaşlar. Burada kapsam profesyonel spor kulüplerince, hemen önceki videoları hatırlayın arkadaşlar. Tam tevkifatların arasında spor kulüplerinin yine vardı ama neydi? Amatör spor kulüplerinin de burada profesyonel spor kulüpleri. Şirketleşenler dahil. İşte Fenerbahçe bir anonim şirket, Galatasaray bir anonim şirket, Beşiktaş bir anonim şirket.
Sponsorluk yoluyla veya reklam almak suretiyle reklam gelirleri bahsettiğim gibi az önce ya da spor müsabakalarının veya kulüple ilgili faaliyetlerin yayınlanması suretiyle yayın geliri nedir? Mesela Digiturk'ten diyelim ki işte bunlar e, herhalde bir miktar para alıyorlar. E, Kulüpler Birliği'nden mi geliyor artık onu tam bilemiyorum ama hani Digiturk'ün onlara ödediğini düşünelim diyelim ki. Ya da toplumsal şans oyunları ve diğer faaliyetlerde kulüp isminin kullanılmasına izin verilmesinden dolayı isim hakkı. Nedir mesela? İşte ben Vakıfbank'ın Fenerbahçe kredi kartını kullanıyorum. Oradan bir isim hakkı ver, veriyor Vakıfbank muhtemelen bu Fenerbahçe Spor Kulübümüze. Dolayısıyla ne oluyor? Belirlenmiş alıcılar olarak dokuz bölü on bu tevkifat yapması gerekiyor. Profesyonel spor kulüplerinde yüksek bir K D V tevkifat oranı olduğunu gözler önüne seriyor. Temizlik, çevre ve bahçe bakım hizmetleri arkadaşlar. Bu da yine önemli. Katı atık olur, haşereyle mücadele olur, temizlik işleri olur. Oteldeki mesela temizlik işleri olur. Bunlar arkadaşlar ya da peyzaj olur. Bunlar çoğaltılabilir. Bakalım nasılmış. Arkadaşlar belirlenmiş alıcı ve K D V mükellefleri. K D V tevkifat oranı dokuz bölü on, çok yüksek bir oran yine gördüğünüz gibi ve kapsama girenler çok fazla. Temizlik hizmetleri sektörün yaygın olarak sunduğu hizmetler bina temizliği, sokak temizliği, çöp toplama, çöplerin ima, imhası, haşereyle mücadele, işte mezarlık alanlarının temizliği gibi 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 bunlar çoğaltılabiliyor. Burada ayrıntı şu. Belediye olarak ne yaptınız? Mesela çöp toplama işini verdiniz diyelim ki belediye olarak. Ne oluyor arkadaşlar? Belediye belirlenmiş alıcılar veya K D V mükellefleri arasında sayılmadığından tevkifat olmayacağı anlamına geliyor. Bu da yine e, gündelik hayatta karşımıza çıkabilecek bir durum. Devam edelim. Evet, bunun da ayrıntıları var. Bina temizliğine, binaların eklentileri ve müştemilat dahil iç ve dış temizliği, her türlü mefruşatın yani bina içinde veya dışında yaptırılan temizliğe dahil. İşte nedir? İşte firmanın e, işte perdeleri yıkandı, masa örtüleri yıkandı vesaire. Bu kapsamda arkadaşlar tevkifata tabi olacak. Zira bakalım, dönelim bakalım. Evet, tüm K D V mükellefleri olduğunu görüyorsunuz. Yani bir otel diyelim ki temizlik hizmeti alıyor bir firmadan. Ne yapacak? dokuz bölü on o firmaya ödeme yaparken tevkifat yapması gerekecek. Havlu, çarşaf, elbise, çamaşır gibi eşyaların temizlettirilmesi veya yıkattırılması da temizlik hizmeti kapsamında tevkifata tabi oluyor. Park, bahçe, mezarlık alanları ile bulvar, refüj, göbek, e, rekreasyon alanları ve havuzların bakımı, bitkilendirilmesi vesaire bunlar. Hatta sokak hayvanlarının toplanması, ıslahı ve benzerlerine ilişkin hizmet alımları bile arkadaşlar bu kapsamda tevkifata tabi olacağı ifade ediliyor. Taşımacılık hizmetlerine bakalım arkadaşlar. Yine hizmetlerle devam ediyoruz. Taşımacılık hizmetlerinde değerli arkadaşlar gerek servis taşımacılığı gerek karayoluyla yük taşımacılığında arkadaşlar E, tevkifat yapılacak. Servis taşımacılığı geçmişten günümüze devam ediyordu ama bu taşımacılık e, karayolu taşımacılığıyla eşya taşımacılığı, karayolu aracılığıyla eşya taşımacılığı nispeten yeni. Bakın işte kuryeler ne taşıyor? İşte pizza taşıyor şu anda bu kurye ve tevkifat yapılması gerekecek mesela eğer belirlenmiş alıcıya sunuyorsa gibi gibi veya işte nakliye veya buradaki araçların çekici tarafından taşınması veya işte tırlar tarafından taşınması tevkifata tabi. Oranlar farklı. Belirlenmiş alıcı ve K D V mükelleflerinin değerli arkadaşlar kapsama giren alıcıların olması gerekiyor. Yük taşımacılığı hizmetinde K D V tevkifat oranı değerli arkadaşlar iki bölü on. Servis taşımacılığı hizmetinde beş bölü on. Yük taşımacılığı dediğim gibi nispeten yeni. Şimdi servis taşımacılığı ile alakalı nedir? Personel, öğrenci, müşteri ve benzerinin belirli bir güzergah dahilinde taşınması amacıyla ihdas ettikleri servis hizmetlerine ilişkin yaptıkları taşımacılık hizmeti bu kapsama giriyor. Bir özel okul düşünün. Özel okul diyelim ki K D V mükellefidir kendisi. Öğrencilerin e, servis hizmeti almak üzere bir firmayla anlaştı öğrencilerin servisiyle alakalı. Ne yapacak arkadaşlar? Servis taşımacılığı kapsamında beş bölü on tevkifata tabi olacak. Karayoluyla yapılan yük taşımacılığı hizmet alımları ise önemli bir ayrıntısı var. Kargo işletmeciliği yetki belgesi sahibi mükellefler tarafından yapılan kargo taşıma işleri hariç. Sınav sorusu olsa ben bunu sorardım. Kargo işletmeciliği yetki belgesi sahibi mükellefler bu kapsamda değil. Onlar hariç. <clears throat> Hani aşağıdakilerin hangisi tevkifata tabi değildir der. Kargo işletmeciliği yetki belgesi sahibi mükellefin taşımacılık işi der ve e, karayolu taşımacılığı faaliyeti der ve e, sizi yanıltıcı bir soru olarak karşınıza e, çıkartabilirdim. Her neyse, hizmetin tahsis edilmiş özel plakalı araçlarla yapılıp yapılmaması tevkifat uygulaması kapsamında işlem testine engel değil. Bu da çok güzel bir cümle bence. Diyor ki sen C plakalıymışsın, A plakalıymışsın, B plakalıymışsın, neyse ne. Benim için fark etmez diyor. Senin plakan benim için önemli değil. Sen burada bir servis taşımacılığı hizmeti mi veriyorsun? Yük taşımacılığı hizmeti mi veriyorsun? Ben senden tevkifat yapmanı istiyorum diyor. Servis hizmetinin personel ve öğrencilerin kendi aralarında anlaşmak üzere doğrudan taşımacı ile sözleşme yapılması ve anlaşılması suretiyle olması halinde arkadaşlar bu durumda ne oluyor? Tevkifat söz konusu değil. Bu da yine önemli. Kendi aramızda bir servis tutalım dedik. İşe gidip gelirken hadi beş arkadaş bir servis tutalım dedik. Tevkifat olacak mı sorusunun cevabı hayır. Her türlü baskı basım hizmetlerine bakalım. Her türlü baskı basım hizmetlerine de arkadaşlar belirlenmiş alıcılar yedi bölü on K D V tevkifat oranım var. Kitap, ansiklopedi, gazete, bülten, afiş, kartvizit vesaire her türlü baskı basım hizmeti arkadaşlar bu kapsamda tevkifata tabi tutulacak.
Evet, diğer hizmetler önemli. Diğer hizmetler önemli. Çok çok önemli hatta. Az önce size üç soruda K D V tevkifatı olacak mı sorusunu sorarken sorulardan birinde şöyle bir şey demiştim. Demiştim ki burada sayılan bu hizmetler veya teslimler arasında sayılmayan bir şey varsa tevkifat uygulanmayacaktır demiştim. Ama onun iki istisnası vardı. Biri diğer hizmetler, diğeri diğer teslimler. Neden? Bakın diğer hizmetler şöyle bir şey. Diyor ki tebliğde kapsama giren alıcılara bir bakalım. Şimdi burada alıcılar önemli. Devlet daireleri, yani beş bin on sekiz sayılı kanundaki daireler, Cumhurbaşkanı kanunla veya Cumhurbaşkanı kararnamesiyle kurulan kamu kurum ve kuruluşları, döner sermayeli kuruluşlar, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, bankalar, sigorta, reasürans, emeklilik şirketleri, kanunla kurulan veya tüzel kişiliği haiz emekli ve yardım sandıkları ile kalkınma ajansları. Bakın bunlar daha önce sadece beş bin on sekiz iken bugün bayağı bir büyümüş durumda. Gelişmiş, gelişme durumunda daha da artıyor. Ne demiştim? Der, ilk derste demiştim. Tevkifat müessesesi değerli arkadaşlar her geçen gün daha da büyüyen bir müessese. İdarenin sevdiği bir müessese. Niye? Çünkü bir güvenlik müessesesi. Vergide güvenliği sağlıyor. Dolayısıyla kapsama giren alıcılar gitgide burada da büyümüş. Oran beş bölü on. Nedir? Mevzu ne? Mevzu şu. K D V mükellefleri tarafından kapsama giren alıcılara ifa edilen ve tebliğde özel olarak belirlenmeyen her türlü hizmet alımları, sağlık hizmet sunucuları tarafından verilen ve faturası Sosyal Güvenlik Kurumu'na düzenlenen sağlık hizmetleri hariç. Bunun da istisnası var. Yani istisnalar kaideyi bozmaz ama yazalım. Yazalım ki bunlar da bilinsin. Arkadaşlar K D V'de diğer hizmetler kapsamında K D V tevkifatına tabi. Şimdi bunu bir örnekle açıklayalım. Örneğin AFAD bir enerji firmasından jeneratör ve enerji depolama cihazı kiralaması aldı diyelim ki. Bir kriz oldu. Kriz anında e, AFAD dedi ki benim çok acil e, jeneratöre ve enerji depolama cihazına ihtiyacım var ama kiralayacağım ben bunu. İşte bu kiralama hizmeti arkadaşlar sonuçta bu zamana kadar saydığım hizmetler arasında yer almıyordu. Ama AFAD'ın e, bu kapsamda kapsama giren alıcılar arasında sayılması sebebiyle arkadaşlar ne oluyor? E, tevkifat olması gerekiyor. Devam edelim. Evet, kamu özel işbirliği modeli ile yaptırılan sağlık tesislerine ilişkin işletme döneminde sunulan hizmetlerde tevkifat uygulaması. Bunun tebliğde bir tablosu var değerli arkadaşlar. Bu e, tablodan siz de kontrol edebilirsiniz. E, farklı oranlarda K D V tevkifatının yapılması gerektiği ifade ediliyor. Hizmeti bilfiil ifa eden alt yüklenicilerden yapılacak tevkifat farklı bir oranda uygulanırken e, yükleniciden yapılacak tevkifat oranı farklı bir oran oluyor. Değerli arkadaşlar, bunu siz tablodan kontrol edebilirsiniz. Devam edelim. Bunlar yine şehir hastaneleriyle alakalı aslında. Buradaki mevzu o. Şehir hastaneleriyle alakalı tevkifat müessesesi diyebiliriz.
Evet, ticari reklam hizmetleri önemli arkadaşlar. Ben bunu önemsiyorum çünkü yeni bir uygulama. Ticari reklam hizmetlerinden kasıt şunlar arkadaşlar. Bakın burada bir takım reklamları görüyorsunuz. Örneğin bir e, burada sonuç itibariyle bir gazete olduğunu varsayalım. Bu gazete internet sayfası olur veya bir kanalda çıkan reklam olur veya basılı yayın olur. Hiç fark etmez. Yani burada bir veya Instagram olur. Yani Instagram'ın içinde bir reklam olur. Fark etmez. Burada ticari reklam hizmeti kapsamında değerli arkadaşlar tevkifat yapılması gerekir. Ayrıntı şu: ticari reklam kelimesi önemli. Bakın reklam farklı bir şey, ticari reklam farklı bir şey. Belirlenmiş alıcılar ve K D V mükellefleri üç bölü on oranında K D V tevkifatı yapılması gerektiğini ifade ediyor. Şimdi ticari reklamın ne olduğunu kapsam olarak açıklamış. Ticaret, iş, zanaat veya bir meslekle bağlantılı olarak bir mal veya hizmetin satışını ya da kiralanmasını sağlamak. Hedef kitle oluşturanları bilgilendirmek veya ikna etmek amacıyla reklam verenler tarafından herhangi bir mecrada yazılı, görsel, işitsel ve benzeri yollarla gerçekleştirilen pazarlama iletişimi niteliğindeki duyurulardır. Yani siz radyoda müzik dinlerken bir reklam çıktığında arkadaşlar o reklamın eğer belirlenmiş alıcılar kapsamında verilen bir reklamsa üç bölü on oranında K D V tevkifatına tabi olduğunu artık biliyorsunuz. Tevkifat kapsamına mal ve hizmetlerin tanıtım ve pazarlaması yönelik her türlü ticari reklam hizmeti alımları girdiğini ifade ettim. Şimdi ince bir ayrıntı var. Gelin bu inceli ayrıntıya bakalım. Şimdi burada bir gazete görüyorsunuz. Kasım, altı Kasım iki bin yirmi üç tarihli bir gazetenin arkadaşlar sol alt tarafında bir ilan var. Bakalım bu nedir? Bir ona bakalım. Evet, Yeterliğe Tabi Gelir Uzmanları Derneği, kendilerine buradan bir selam verelim. Yeterliğe Tabi Gelir Uzmanları Derneği e, bu taşra e, merkez e, ayrımına yol açan bu kariyer meslekler arasındaki merkez taşra ayrımına son verilmesiyle alakalı e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, e, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızdan ve Sayın Hazine, Bak-, e, Hazine ve Maliye Bakanımızdan bir e, duyuru yapmış, bir, bir ilan vermiş arkadaşlar. Şimdi bu durumda bir tevkifat olacak mı sorusunun cevabına bakacak olursak değerli arkadaşlar, onun da bir özelgede yeri var. Özelge şöyle der: tebrik, taziye, kutlama, satılık, kiralık, eleman ilanı şeklindeki hizmetlerin ticari reklam kapsamında bulunmaması nedeniyle tevkifat uygulanmayacaktır denilmiş. Yani arkadaşlar ticari reklam başka bir şey. İşte vefat, kutlama, taziye vesaire bunlar yine reklam geliri. Evet, o dergi açısından veya gazete açısından bir reklam geliri olabilir. yüzde yirmi tevkifat olabilir ama ticari reklam kapsamında tevkifata tabi olmayacağını ifade edebiliriz. Devam edelim.